Benim benim açtığımı translate'e atmış, sonra bana atmış yani, anladın mı?
Oğlum işte hani cool.
Aleykümselam Davutçum, hoş geldin.
Bak kanka, biri demiş ki Batuhan, S A T komandosu eğitiminde insanlar kırk sekiz saat yemek yiyip su içip bir de durmadan yüzüyorlar Batuhan.
Kanka Google S A T komandosu mu kanka?
Ama S A T komandosu oluyor adam.
<laughs> Google S A T komandosu mu yani? Nasıl olabilir ki, anladın mı? S A T komandosu olsan tamam, bunun eğitimini alırsın, durursun.
Google bir yetmiş beş, seksen beş kilo bir adam yani.
seksen beş mi? Google kaç kilosun?
doksan.
seksen üç.
Ya yalanını sikeyim senin. Ulan benim verdiğim mayo sana olmadı, benim mayom. Google.
yüz kiloyum.
<laughs>
Heh.
Eyvallah Gugu, bu e, gerçekçi yaklaşım için teşekkür ediyorum.
O kadar var mısın lan harbiden?
<laughs> Kanka benim benim mayom olmadı işte
Oğlum yüz ne lan?
doksan beş.
Gugu'ya.
doksan beş, doksan beş kilo adam.
doksan beş mi?
S A T komandosu nasıl olsun Google?
Boyun kaç?
bir seksen üç.
Kanka boy kilo diyeceğim de fazla gene ya.